Tanrı bulut ve ateş şeklinde yeryüzüne indiğinde, İsrail halkı Mısır'dan çıktıktan sonra çölde yol aldı. Ne yol vardı, ne gölge, ne de ayaklarının altında sağlam bir zemin. Ama yalnız değildiler. Tanrı onlara yol göstermek için inmişti. Gündüzleri göğe yükselen bir bulut sütunu vardı. Onları kavurucu güneşten koruyor, bilinmeyene doğru attıkları her adımı işaretliyordu. Geceleri ise aynı bulut bir ateş sütununa dönüşüyor, ordugahı aydınlatıyor, karanlığı kovuyor ve onlara göğün hala yanlarında olduğunu hatırlatıyordu. Bu yalnızca bir işaret değildi. Bu, gece gündüz Tanrı'nın yaşayan varlığıydı. Tanrı oradaydı. O sütun halkın üzerinde yükseldikçe kaybolmadıklarını biliyorlardı. Onlara bizzat Tanrı yol gösteriyordu. Çünkü O budur. Halkını yönlendirmek için gerekirse bulutta, gerekirse ateşte, gerekirse başka bir şekilde görünebilen Tanrı.